Masa davet için özenle hazırlandı diyorum. Şimdi bu cümlemizin yüklemi hazırlandı. Bakıyorum içerisinde edilgen eki de var. Hazırlandı yapı itibariyle nasıl olacak? Edilgen yapılı değil mi? Edilgen çatılı bir fiil diyoruz özne yüklem ilişkisine göre. Edilgeni bulduysam o zaman demek ki ya sözde özne var ya da örtülü özne. İki tane seçeneğimiz var. O zaman edilgeni gördüğüm zaman, yani bu yüklemi gördüğüm zaman ilk yapmam gereken şey ona kim tarafından sorusunu sormak. Kim tarafından hazırlandı masa? Var mı bu cümlenin içerisinde? Yok. O zaman örtülü özne seçeneği burada gitmiş oldu. Ne kaldı? Sözde özne. Onun içinde neyi bulmam gerekiyor? Nesneyi bulmam gerekiyor. Hazırlanma işinden etkilenen ne? Burada masa. Masa nesne görevindedir ve masayı silip ona ne diyeceğiz? Sözde özne diyeceğiz. Yani artık kim tarafından sorusunun cevabını bulamadığınızda örtülü özne, eğer kim tarafından sorusunu sorduğumuz zaman aldığımız cevap örtülü özne oluyor. Eğer o sorunun cevabı yok, mesela bu cümlede kim tarafından sorusunun cevabı yok, mevcut değil. O zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz nesneye ve nesneyi silip ona ne diyoruz? Artık sen diyoruz nesne değilsin, sen artık sözde öznesin. O yüzden her cümlenin bir öznesi olması gerekiyor arkadaşlar. Ya gizli olsun, gerçek olsun, lafta yani sözde özne olsun, örtülü olsun, mutlaka bir öznesi olması gerekiyor diyor. O yüzden ne yapıyoruz? Yeri geldiği zaman nesneyi de silip sözde özne görevinde kullanabiliyoruz. Şimdi